Bu koskoca torbanın içindeki eşyaları tam 10 euroya aldım. Biraz sonra evde size göstereceğim Jysk'ten. Beğenecek misiniz? 10 sente bile şeyler vardı, yani inanılmaz fiyatlar vardı bugün Jysk'te. Bir vlog'a hoş geldiniz. Sabahın şu an 8.30, biraz 8.30'u da geçiyor. Ben çocuklarımı okula bıraktım. Bugün günlerden salı bu arada. Çocukları okula bıraktım, geldim. Kalan kahvemi içiyorum. Şurada görüntüyü görüyorsunuz. Çocukların yayıntısı duruyor. Kahvaltı masada. Randevum var çarşıda. Oraya gideceğim birazdan. Şu camı bir kapatayım. Randevuma gideceğim ama daha erken olduğu için dedim eve geleyim. Direkt hani Ege'yi bıraktıktan sonra gitmeyeyim. Zaten onu bıraktıktan sonra hazırlandım. Hava da sıcak, 21 derece, o yüzden askılı giydim. O arada kahvemi içiyorum. Şurayı biraz üstten toplar çıkarım. Bugün bütün işlerimi saat 2'ye kadar bitirmem lazım. Hatta 2'den biraz önce bütün işlerimin bitmiş olması lazım. Neden? Çünkü masa geliyor. Masa aldım. Sonunda masa alabildim. Araştırdım, baktım. Aslında daha geç gelmesi lazımdı. Dün beni aradılar DHL'den. Evde misiniz, yarın gönderim yapılacak diye. Yani yarın size getireceğiz diye. Vallahi çok sevindim. Şu sarı masadan artık gına geldi. Nefret ettim. Sökerken onu da çekerim Allah nasip ederse. O diyorum masa ağır olacak. Kaç kilo şimdi bilmiyorum ama ağır bir masa. O yüzden halıyı bir çıkartayım. Halı havalansın. Altını da silerim. Şöyle altı da havalansın. Normalde yazın halı kullanmıyorum ama bu yaz bunu burada bırakmayı düşünüyorum. Bakalım artık. Yani böyle 4 sepet çamaşırım var. Dün oraları çekmedim ama işte kışlıkları, kışlık ceketler, yorganları vakumladım, kaldırdım birazını. Her vlogta da böyle bilmiyorum temizlik olsun mu bilemedim. Neyse şimdi gideyim işlerimi halledeyim. Ondan sonra mutlaka bir yerlerde gün içinde görüşürüz. Çıkıyorum arkadaşlar. Çıkıyorum. Bu arada yemeğim ne var biliyor musunuz? Dolma var. Dün dolma yaptım. Bugün de yanına kuru fasulye yapacağım ve bulgur pilavını. Dolmayı Ege yer. Kuru fasulyeyi de İlknur'la biz yeriz. Ege kuru fasulyeyi yemiyor. O yüzden güzel bir alternatif olacak. Muhtemelen bulgur pilavı kalır. Yarın da bulgur pilavının yanına bir şey yaparım. Böyle artık eklemeli bir şeyler yapıyoruz. Eve geldim. Kahve içtim. Bir saate yakın Cansu'yla konuştum. Onunla konuşurken çamaşır katlamaya da bu arada başladım. Boş durmadım. Yemeğimi yedim. Ege'yi almaya gidiyorum şimdi. Onu alacağım, geleceğim. Ondan sonra işlerime devam ediyorum. Banyoyu temizleyeceğim.
Bir sepet, hatta 1,5 sepette çamaşırım kaldı. Onlara devam ederim. Balkon çok kötü durumda ama balkonu şimdi yapmayacağım. İlk önce evin içini bir halledeyim. Ondan sonra en son güneş oraya vuruyor. Balkonu öğleden sonra. O zaman da o tarafı hallederim diye düşünüyorum. Hangi şarkıyla temizliyorum biliyor musunuz? Nazan Öncel. O kadar seviyorum ki. Salonu topladım. Oraya şeyi gönderdim, süpürgeyi. Dobi'nin tuvaletini ilk önce temizledim. Onu balkona koydum. Şimdi bir lavaboyu, tuvaleti ve duşakabini ovacağım. Bitti. Banyolarını yaptırdım çocukların. Kendim duş aldım. Bugün kullanılmayacak. Orayı da temizler, kapatırım.
We share laughter, tears and joy, and we'll create new memories.
Telif yemeyeyim.
We will enjoy. We'll always have each other's back.
Temizlemeye başladım.
You and me, we will never.
Şöyle deterjanlı suyumu yaptım. Duvarları siliyorum. Görüyorsunuzdur zaten duvarlar ne kadar pis. En son camını sileceğim. Şurada şey. Şimdi burayı da ovacağım güzelce böyle köpüklü suyla. Şuradan akan pisliği size göstereyim. Maalesef bezle silemiyorum. Çünkü çok tırtıklı ya, olmuyor. Ben de şöyle şununla temizliyorum. Çamaşır sodası koydum, deterjan koydum. Sıcak su. Güzelce şuraları hep komple temizleyeceğim. En son buraları böyle ovacağım. Buraya çünkü oturma grubu gelecek ya. Normalde şunları sürekli sildiğim için onlar temiz tabii, yine bir silinmesi gerekli, konuşamadım. Ama en zoru şu dip köşe temizliğini yapmak. Şimdi orayı yapacağım. Aslında balkonum küçük ama ben en güzel şekilde değerlendirmeye elimden geldiğince çalışacağım. İlknur'la şişeleri açacağız şimdi. Şuraya. Hadi bakalım İlknur. Gel. Atıyoruz iki torba. Bakalım. Ha, kağıdını okumadı herhalde. Aslında buradaki ürünlerin mesela çoğu göreceksiniz tahin, susam tahin. Türklerin ama Yunanlılar hepsine nasıl sahip çıkıyor. İşte bu bizim yaptığımız lorlu biber. Bunları size bir göstereyim dedim. Şu fıstıklı tatlılar. Bu şekilde hepsine onlar sahip çıkıyor. Bazen baklava da oluyor burada. Bunlar kuru pasta. Zeytinyağı 33 euro. Şöyle zeytin var.
Bu şekilde bizim sahip çıkmadığımız her şeye başkaları sahip çıkıyor ne yazık ki. Ben hızlıca Türk bakkalına gittim, geldim. Bir de Lidl'e uğradım. Yemek yapmaya giriyorum şimdi. Neler yapacağım size göstereyim. Yani neler aldığımı göstereyim. Şu soğan ve şeyden aldım, patatesden. Alabilirsin, tam doldurma ama Ege'de bir şeylerle başlıyor. Brötchen aldım Bäckerei'den. Ondan sonra şu yumurtalardan aldım. Türk bakkalından domates aldım. Sarımsak. Ay. Maydanoz ve roka aldım. 2 kiloya yakın şöyle kıyma aldım. Şimdi köfte yapacağım. Şu yine lavaş ekmekten aldım. Ve Lidl'den şu lavaşlardan aldım. Aldıklarım bunlar. Bir tane de şey aldım. Yağ aldım. Çünkü taşıyamam hepsini diye böyle az az aldım. Yine bile iyi taşıdım. Şimdi hemen yemeğe giriyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Tepside köfte yapmayı düşünüyorum. Çocukların böyle lavaşın arasına ya da brötçinin arasına, yarın okulda da o şekilde yaparım diye düşündüm. Maydanozlu bir köfte, yanına da salata, gayet iyi bence bir menü olur. Ben şunları bir hazırlayayım arkadaşlar. Çocukların çok karnı acıktı. Saat 5.30. 6'da normalde yemek yiyoruz. 6-6.30 arası. Şurada da meyveler var. Orada da meyveler var. O yüzden oraya sığmadı. Burada duruyor. Böyle hadi başlıyoruz o zaman. Işık da buradan hayret güzel. Hava şu an 22 ya da 23 derece. Bakar mısınız ne kadar İzmirliyim. Ve benim evim çok sıcak. Ne bileyim böyle bir üşüdüm. O yüzden üstüme onu attım hemen. Bu 2 kilonun yani ben hemen hemen yarım kilosu, yarım kilodan biraz fazlasıyla köfte yapacağım. Çünkü bize çok fazla olur. Gerisini de ayırır, buzluğa atarım. Şunları da yıkayıp hemen kaldıracağım. Günden selamlar. Biz hazırlandık. Ben bir tek sivit tişört giyeceğim şimdi. Saat 8'e geliyor. Ben saunaya gidiyorum. Vallahi kaç ay oldu? 4 ay olmuştur herhalde. 3-4 ay olmuştur, tam bilmiyorum. Saunaya gidiyorum. Normalde her çarşamba gidiyordum ama botoks yaptırdığım için gitmemiştim. Şimdi biraz botoksun etkisi geçtiği için hadi gideyim diyorum. Bugün oğlumu alana kadar sauna keyfi yapacağım. 4 saat, hemen hemen 5 saat. Yanıma da bir kitap alıyorum. Orada bir kitap başlarım. Belki Pınar da gelecek, onu tam emin değilim ama eğer gelmezse ben orada otururum. Kitabımı okurum. Ondan sonra biraz keyif yaparım. Böyle kahvemi içiyorum. Her zamanki gibi. Şuraya yatıyorum. Hem güneşleneceğim hem de bir şeyler içeceğim. Bir tur saunaya girdik. Ondan sonra şurada dedik güneşlenelim. Bugün böyle bütün gün keyifteyiz. Kitabımızı da aldık, okuyacağız biraz. Pınar benden önce gelmiş.
Ay o kadar güzel ki havada şansımıza, neyse burada telefon yasak, kapatayım şimdi, sorun olmaz. Hoppa. Saunadan çıktık. Şimdi Jysk'e giriyoruz. Bakalım bir şey var mı? Bunlar eşyalarını çantaya, eşyalarını çantaya koyuyor diyorum. Eşyalarını arabaya koyuyor. Bir Jysk ve Poco yapacağız bakalım. Ucuz bir şeyler, uygun bir şeyler var mı? O da oradan bana sen de getir diyor. Ben de götürmüyorum otobüste dönmek için. Bakayım şurada güzel şeyler var mı? Dışarısı için. Neyse içeride bir bakarız arkadaşlar. Şimdi gelsin. Saçlarımız da tülerde orada. Mayıştık yani, gerçekten çok mayışıyor insan. Şu çok güzel. Üçlü. Ne kadarmış? 70 euro. Çiçekler hariç. Şurası da güzel. Yeri olanlar için çok güzel şeyler var. Bir bakalım. Buralarda neler var. Nevresimleri indirmişler. Ama o kadar da ucuz değil bence yani. 15 euro, 30 euro, 20 euro, 5 euroya. Aa, bunlar 5 euro mesela. 60'a 120 küçük ama. Küçük. Çocuklar için, çocuk yatağı için onlar. Bizim aslında yorgana ihtiyacımız var ama sonra artık. Ketenler 55 euro. Bu koskoca torbanın içindeki eşyaları tam 10 euroya aldım. Biraz sonra evde size göstereceğim Jysk'ten. Siz beğenecek misiniz? 10 sente bile şeyler vardı yani, inanılmaz fiyatlar vardı bugün Jysk'te. Bir eve gidelim göstereyim. Şimdi Poco'ya giriyoruz. Bakalım Poco'da kısmetimize <laughs> neler var. Güzel bir şey bulabileceğiz mi? Bayağı güzel şeyler aldım ya. İşime yarayacak şeyler buldum. Mutluyum. İnşallah şu cüzdanımı da kaybetmem. Poco'ya girdik. Pınar şu halıdan aldı. Ceylin'in odasını. Çok memnunlar. O beyazını almıştın değil mi? Kremini aldı. Ben de İlknur'un odasına bakıyorum ama bunlar İlknur'un odası için büyük. Fiyatlar da 25 euro bunlar. Bak bunlar da 25'e düşmüş. Yıkanan halı mı acaba makineye atılan? Bilmiyorum. Halılarda indirim var. Bir de şu tarafa bakalım. Bunlar da 25. Baya bir indirim var.
Yıkamaya değmez.
Gerçekten yıkamaya değmez Pınar, doğru söylüyor. Böyle. Şu tarafta da var. Hatta burada şunlar falan var. İşte salona nasıl? Benim halım şuna benziyor ama benimki çok kötü kalitesi. Onu açacağım. Salona halı bakmam lazım. Şöyle bunun fiyatı 150 euroymuş Merinos.
Bunun da yeri güzel. Bunu hangi markanın acaba? Lale. Ha? Ben yeni görüyorum Lale halıyı. 100 euroymuş. Hep Türk halıları. Ha, mutfak için. Aa, burada da var. 100 euroya düşmüş. Şunun kalitesi güzel. Çok güzel. Şunlar var. Desenleri pek kötü olsa da kaliteleri iyi. Yani ikisini aynı anda bulmanız zor. The Deutschland yani gerçekten. Bu LG'nin buzdolabını 1000 euroya düşürmüşler. %44 indirim var diyor. Güzele benziyor ama içi açılmıyor galiba. Açamadım. Burada da bulaşık makineleri var. Türkiye'de ben hiç görmemiştim şu küçük bulaşık makinalarını. Bakın. Çok kullanışlı aslında yalnız yaşayanlar için. Küçük aile için çok güzel. 300 euro. Böyle asıl Jysk indirimimi size göstereyim. Valla sürekli gidiyorum Jysk'e ama ilk defa böyle bir indirime denk geldim. Şöyle şu küçük havlulardan aldım. 2 tane. Bunların tanesi 1 euroydu. Ben genelde böyle küçük havlu kullanmayı tercih ediyorum. Tanesi 10 sente şu keselerden aldım. Havlu keselerden. Hepimize birer tane alayım dedim. Hangi rengi isterse çocuklar onların olsun. İlknur'la ikimize şu baş havlusundan aldım. Görüyor musunuz bilmiyorum ama işte şeyden sonra, havuzdan sonra ya da bu saunaya gidiyoruz. İşte şeyden sonra ya da banyodan sonra şu havluyla başımızı sararız diye iki tane, tanesi birer euroya şu havlulardan aldım. Ve benim çok ihtiyacım olan, aslında ara ara da bakıyordum. Kalitesi de çok güzel. 2,5 euroya tanesi şu banyo paspaslarından aldım. Şu şekilde. Aynı, çünkü başka şeylerde, modellerde çok fazla indirim yoktu. Aşağı yukarı aynıydı fiyatları. Ben de dedim hadi iki tane olsun aynısından ama böyle temiz temiz kullanırım diye düşündüm. Tek pişmanlığım, keşke bir tane daha fazla alsaydım. Eskilerini atar bunları kullanırdım. Arkadaşlar böyle bir tane de tuvalet fırçası aldım. O plastiğiyle beraber 25 sentti. Büyük boy torba. Bunların hepsine 10 euro 50 sent civarında bir para ödedim. Gerçekten çok uygundu. Şimdi şunları çıkartayım. Yıkayayım. Makineye hemen yıkamam da bir yıkansın. Ondan sonra kullanılsın. Aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi yemek hazırlamaya gidiyorum. Yeni bir vlog başlarım Allah nasip kısmet ederse. Hava çok sıcak. Hemen şu eşortman takımımı çıkartayım ben de. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.